Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı buna yönelik. Tüm ücretlere ilişkin hayat pahalılığını giderecek bir zam beklentisi var ve bunu karşılayacağız denmişti. Bununla alakalı tüm ücretler deyince aslında neyi anlamak gerek? Aslında onu bir paylaşalım. Çünkü Sayın Numan Kurtulmuş'un dün de yaptığı bir açıklama ve daha önce de yaptığı açıklamalar var. Hani asgari ücreti buna pek katmamak da gerekiyor aslında. Ücretler derken memur, halihazırda çalışan, memur emeklisi, SSK, Bağkur emeklisi, işçi emeklileri, diğer aylık alanlar, yaşlık aylığı, emeklilik aylığı, şehit malul emeklilik aylığı alanlar da var. Ve ayrıca asgari ücretler ve özel sektördeki diğer çalışanlar var. Yani özel sektörde diğer çalışanlar derken asgari ücret haricinde maaş, yüksek, daha yüksek maaş alanlar. Bunlar da aslında asgari ücrete bağlı olarak da bir zam alıyor. Öncelikle ondan başlayalım. Bu yılın başında 1 Ocak itibariyle %5 artı enflasyon farkı alacaktı. Memur, memur emeklisi, SSK ve Bağkur emeklileri. Bu %2,5'luk devletimiz enflasyonla alakalı bir hayat pahalı olduğu için, fahiş fiyatlar artışları olduğu için 2,5'luk bir ek zam yaptı aslında. %7,5 artı enflasyon farkı ödendi. Kimlere? Memur, memur emeklisi, SSK, Bağkur emeklilerine. Tabii gelinen durumda 1 Temmuz itibariyle bu yeterli olmuyor. Çünkü şu anda ilk 5 aylık halihazırdaki gerçekleşme, enflasyon gerçekleşmesi Mayıs ayı itibariyle 35,64. Yani memur, memur emeklileri, SSK, Bağkur emeklileri 1 Temmuz itibariyle Haziran ayındaki enflasyon sıfır olsa dahi %35'lik bir zam olacak. Hazinenin ve diğer TÜİK çevrelerinde beklentisi, enflasyon beklentisi %7 ila %40 arasında. Yani bu demek oluyor ki 1 Temmuz itibariyle bu saydığımız memur, memur emeklisi, SSK, Bağkur emeklileri %40'a varan bir ek zam alacak, bir fark alacak. Bunun haricinde kim kalıyor topluma geri kalan olarak, çalışan olarak? Asgari ücretler. Asgari ücretlerde yılda bir defa toplanan bir asgari ücret tespit komisyonumuz var. Bu daha öncesinde 2014 yılında yılda iki defa toplanan komisyon bir defaya düştü. Neden? O zaman AK Parti hükümeti zamanında enflasyon iki haneliydi, çift haneliydi. Ve tek haneye düştüğü zaman artık enflasyonist bir baskı olmadığından dolayı ücretlere yılda bir defa zam yapılsın karar alındı. Hatta asgari ücret tespit komisyonu ile alakalı onu düzenleyen bir yönetmeliğimiz, tebliğimiz var. 7. maddesinde der ki 2 yılda bir toplanır, konjonktüre göre tekrar değerlenir, tekrar bir araya gelinebilir der. Bu bir araya gelinebilecek kişiler arasında 15 kişilik bir grup bu. Burada aslında hükümet bir hakem pozisyonunda, komiser pozisyonunda. 5 kişi işçi tarafı, 5 kişi işveren tarafı, 5 kişi devlet tarafından 15 kişi bir masada toplanır. Bu asgari ücret tespit komisyonu. Burada bir karar alınır. Bu bir yıl içerisinde uygulanacak en az uygulanabilecek, verilebilecek bir bedeldir bu asgari ücret bedeli. Şimdi burada yılda iki defa toplanmasına ilişkin bir kanun düzenleme yok. Bu şu anda yılda bir defa yapılabilecek bir düzenleme. O sebeple eğer Temmuz ayında yeni bir ek zam yapılacaksa kanuni bir düzenleme gerekiyor. Şu anda da hali hazırda Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu ek tekrar bir toplantı yapılarak tekrar bir asgari ücret tespit komisyonu kurularak yeni bir artış yapılabilir. Ancak olayı şöyle okumak gerekiyor. Bugün ayın 23'ü. 7 günlük bir vakit var Temmuz'a kadar. Bu süre zarfında asgari ücret tespit komisyonu tekrar toplanıp tekrar bir karar alması biraz zor.
O yüzden aslında masada değişik formüller de var. Birincisi zaten tespit komisyonu toplanarak enflasyon oranında ve hatta daha fazlası, çünkü hatırlayalım 2800 lira olan asgari ücreti 4253 TL'ye artırmış devletimiz. %50'den fazla bir artış yaparak. Gelinen zamanda da %50 artırıldı ama ilk 5 ayda %35'lik bir enflasyon var. Bu demek oluyor ki %50 eksi 35, 35 eridi. Yani %15 bir artış yapılmış oldu bu ay itibariyle. Şimdi Haziran verisi de 4 Temmuz'da açıklanacak. 4 Temmuz'da açıklanan Haziran verisiyle de enflasyon farkı ortaya çıkacak. Memur, memur emekli, SSK, Bağkur emeklileri bunu alacak. Ama asgari ücretler için böyle bir şans söz konusu değil maalesef. Ve hatta asgari ücretlerle alakalı onların belirlenen fiyat üzerinden de özel sektördeki diğer çalışanlar da asgari ücretin artış oranında kendi ücretlerine bir artış beklentisi var. Yani aslında bu bütün özel sektörü etkileyecek. Asgari ücretin eğer tespit komisyonu toplanmazsa nasıl artırılır denirse bir önceki artış aslında şöyle karşılandı. 4253 TL içerisinde vergiler ve damga vergisi kaldırıldı. Yani ücretler üzerinden kesilen stopaj vergisi ve damga vergisi kaldırılınca 4253 TL yükseltildi. Hala 4253 TL içerisinde şunlar var. İşveren sigorta payı, işçi sigorta payı ve sigorta işsizlik fonu ödemeleri var. Bu toplamda 5879 liralık bir brüt, yani işverene maliyeti bir asgari ücretin 5879 lira. Bunun işveren payını ya da işçi payını çıkartarak 5879 liraya çıkartılabilir. Bu artış da %35'lere denk geliyor zaten. Bu bir formül. Şu anda zaten masada bu formül var. Ayrıca diğer formül de şu olabilir. Nasıl konut artışlarında bir yıl geçerli olmak üzere %25'ten fazla artırılamaz dendiyse bir yıl süreyle asgari ücretler üzerindeki sigorta primleri alınmayabilir. Ve bu sayede asgari ücretler en azından 6 aylık zamanda da enflasyon karşısında, hayat pahalılığı karşısında maaşını ezdirmemek adına en azından bir senelik ya da 6 aylık bir süre zarfında kendi gelirlerini idame ettirebilir ve kendi yaşamını idame ettirebilirler. En azından böyle bir ara formül olabilir. Ya da seyyanen bir zam uygulaması olabilir. Sonuçta asgari ücret bir tavsiye niteliğinde bir karar. Yani hükümet burada tavsiye veriyor ve bunun altında çalıştıramazsınız deniyor. Zaten hali hazırda da özel sektörde benim de yeminli mali müşavir olarak hizmet verdiğim firmalarımda gördüğüm üzere zaten seyyanen bir zam uygulandı. Yani şu an 4253 TL alan büyük şeyler özellikle çalışan yok. Herkes çalışanlarına bir maaş yaptı. Yani 1500 lira zam, 1700 lira zam, 2000 lira zam zaten yaptı. Bu tavsiye niteliğinde bir karar olduğu için eğer asgari ücret artırılmazsa dahi işverenlerimiz maaşlarda bir artış yapabilir. Özel sektör çalışanlarında aynı oranda bir artış yansıtılabilir aslında.